Evet, Ali Bey koşudalar şu anda. Koşuyu bitirmiş bulunmaktalar. Evet. Koşuyor. Birinci geldi. Ali Bey ne düşünüyorsunuz?
Baba o su nereden geliyor?
Ali Bey ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Baba o su nereden geliyor?
Yukarıdan, dağdan. Ali Bey ne düşünüyorsunuz? Bakar mısınız Ali Bey? Şampiyon Ali. Quaresma Ali.
Baba.
Evet.
Bak.
Aa, ne var orada? Su harkı var.
Burada hayvan yaşıyordur.
Tabii yaşıyor.
Çünkü
Yok dur. Yolun bu tarafından koş ha. Öyle koşma. Yavaş, tamam.